Happy birthday Berkan abisi, happy birthday Berkan abisi. Yasemin sen de yardım et. İyi ki doğdun Berkan, iyi ki doğdun Berkan. Berkan, Yasemin Berkan. İyi ki doğdun Berkan. Sana kardeşinle birlikte doğum gününü kutluyoruz. Allah neşe dolu, güzel, güzel, huzur dolu yıllar nasip etsin inşallah sana. Oğluma her zaman abilik yapabil, yanında ol. Değil mi paşam? He? Abinin doğum günü bugün. Maşallah on dokuz yaşında oldu. Benim oğlum da büyüyecek, abisiyle gezecek. Değil mi paşam? Çapkınlığa gidecek. Evet Berkan abisi, kocaman öpüyoruz seni. Bak oğluşum elleriyle, anahtarıyla sana doğum günü kutluyor. Hadi oğlum bay bay. Hadi abi. Ay! Abiye bay bay. Ay! Duydum Berkan abisi sana cevap veriyor benim oğluşum. Seni kocaman öpüyoruz. Allah uzun sağlıklı ömürler versin inşallah.